Kıymetli dostlar, bugün on numara beş yıldız programıyla karşınızdayız. Kiminle beraberiz? Tecrübeli psikolog Lale Seylan hanımefendi ile hangi konuyu konuşacağız? E tabii ki okula gitmeyen çocuklar, okul korkusu, okul heyecanı, okul fobisi olan çocuklar için neler yapabiliriz diye toplandık. Hocam, mikrofon sizde.
Evet. Şimdi okula gitmeyen çocuklarla önce nerede karşılaşıyoruz? Önce okul öncesi eğitim, eee, görülen, anaokulu, yuvalara verilen çocuklarda bazen okula gitmek istememe gibi durumlarla karşılaşıyoruz. Bu çocuklar bazen ilk zaman reddedebilirler. Bazen de iki üç ay sesleri çıkmaz ço-, çocukların. iki üç ay sonra tepki gösterebilirler. Şimdi burada en çok, e, okul reddini, okula gitmek istememeyi hangi durumlarda, e, görüyoruz? Benim dikkatimi çeken, eğer ki, e, çocuk bağımlı yetişiyorsa aileye, çocuğa öz bakım becerileri verilememişse, bu konuda kendi bağımsızlığını kazanamamışsa o zaman çocuk, e, okulda problem yaşayabiliyor. Şimdi benim gözlemlediğim, çocuk, e, yapması gereken bazı becerileri göstermesi gereken yaşta bu beklenmiyorsa çocuktan, çocuğa bu imkanlar sunulmuyorsa çocuk bu becerileri öğrenemiyor. Mesela yemek yeme davranışı diyelim ki. Kendi kendine yemek yiyebilmesi çocuğun altı aylıkken eline kaşık verilebilir ve çocuk kendini beslemeye başlayabilir. İşte belli bir zaman sonra, ü-, üstünü giyebilir, giysilerini, işte aç-, ayakkabılarını giyebilir. Ee, ve, e, belli bir yaşa geldiğinde bardakla su içebilir. Yani ben bakıyorum, görüyorum ki aileler üç yaşına gelmiş bir çocuğa hala annesi yemek yediriyor. Neden diye sorduğumda işte o kendisinin yapamayacağını düşünüyor. Tabii ki çocuğa böyle bir imkan tanımazsanız, bunu yapma deneyimi sunmazsanız çocuk bu beceriyi öğrenemez. O zaman çocuğun yaşına, durumuna göre, e, çocuğa bu becerileri kazanmak için imkanlar sunmak lazım. Çünkü çocuk ne kadar bağımsızlaşır ve kendi kendine yeterli kazanırsa annesinden, e, ayrı bir ortamda, bir okulda da o kadar kalmayı başarabilir. Birincisi bu. İkincisi de, e, diyelim ki evde çocuğa kural konmuyor, e, ya da anne baba arasında tutarsızlık var. İkisinin kuralları farklı, birinin koyduğu kuralı diğeri bozuyor. O zaman çocuk da çocuk sınırlarını bilemiyor ve sınırlarını bilemeyen, e, doğru disiplin edilmemiş çocuk okul ortamına girdiğinde buradaki kurallara uyum sağlayamadığı için, e, okulda zorlanıyor ve adapte olamıyor. Ve o zaman da onu korkutan bu ortama girmekten kaçınıyor.
Hocam çok teşekkür ederiz. Demek ki kıymetli dostlar, hem kendimize hem çocuğumuza hem de okul öğretmenleri ve yetkililerine yeterince müsaade edelim. Herkes sınırlarını bilirse çocuklarımızın da kendimizin de sinirleri yerinde ve sağlam kalır. Sinirlerimizi zıplatmayalım. Hoşça ve dostça kalın.